Merhaba. Bugün evdeki öğrenme atmosferini nasıl baştan aşağı değiştirebiliriz ona bakacağız. Elimizdeki kaynak son derece ayrıntılı, uygulama pratiği odaklı ve gerçekten yüksek kaliteli stratejiler sunan 3 haftalık bir eğitim seti. Gelin bu tam kapsamlı yaklaşımın detaylarını hep birlikte inelim ve evinizi nasıl daha destekleyici bir öğrenme laboratuvarına çevirebileceğimizi adım adım görelim. Bir an için durup düşünelim. Bu hava durumu benzetmesi çok yerinde. Nasıl ki dışarıdaki hava bizim modumuzu etkiliyorsa, evdeki o görünmez atmosfer de bir çocuğun öğrenme isteğini, motivasyonunu, enerjisini doğrudan şekillendiriyor. İşte biz bu çok güçlü ama görünmez etkiye öğrenme iklimi diyoruz. Ve bu analiz, bu iklimi bilinçli bir şekilde nasıl yönetebileceğimizi gösterecek.
İşte bütün olayın kilit noktası bu aslında. Öğrenme iklimi dediğimiz şey, odanın düzeninden ya da çalışma masasından çok daha fazlası. Aile üyelerinin birbirleriyle nasıl konuştuğu, hatalara karşı nasıl bir tavır takındığı, o duygusal desteğin hissedilip hissedilmediği, kısacası öğrenme dediğimiz o hassas filizin yeşerdiği toprağın ta kendisi.
Şimdi bu 3 haftalık set öyle havadan sudan tavsiyelerle dolu değil, onu baştan söyleyeyim. Arkasında motivasyon, öğrenme psikolojisi ve gelişim alanlarında gerçekten çığır açmış çok sağlam akademik kuramlar var. Bu ne demek oluyor? Şu demek. Atacağımız her adım bilimsel olarak etkinliği kanıtlanmış, yüksek kaliteli bir yaklaşıma dayanıyor.
İşte önümüzdeki 3 haftalık yol haritamız da bu şekilde. Gördüğünüz gibi bu sadece bir yapılacaklar listesi değil, bütüncül bir yolculuk. Farkındalıkla başlıyoruz, iletişim becerileriyle güçleniyoruz ve kalıcı alışkanlıklarla tamamlıyoruz. Her hafta bir öncekinin üzerine inşa edilen çok stratejik bir yapıya sahip.
Evet, yolculuğumuzun ilk haftasına başlıyoruz. Ve buradaki amacımız çok ama çok net. Yargılamadan, suçlamadan, sanki bir bilim insanı gibi sadece bir gözlemci olarak mevcut ev ortamımızı anlamak. Çünkü gerçek ve kalıcı bir değişimin gücü, önce neyi değiştireceğimizi dürüstçe fark etmekle başlar.
Şimdi ekranda gördüğünüz bu basit tablo aslında inanılmaz güçlü bir ayna. Bu setin ilk pratik uygulaması. Kendinize karşı tamamen dürüst olarak bu alanları 1'den 5'e kadar puanlamanızı istiyorum. Sonra da en düşük puanı verdiğiniz iki alanı şöyle bir daire içine alın. İşte bu iki alan, enerjinizi ilk olarak odaklayacağınız ve küçük ama etkili iyileştirmeler yapacağınız başlangıç noktalarınız olacak.
Bu söz tüm setin felsefesini özetliyor aslında. Az önce yaptınız ya o analizi. İşte o, sizin değişim gücünüzün ta kendisi. Sadece mevcut durumu görmek ve tamam, durum bu diye kabul etmek bile dönüşümün tohumunu ekmektir. Bu yüzden ilk hafta tamamen bu farkındalığı kazanmaya adanmış durumda.
Gelelim ilk haftanın en pratik ve en etkili uygulamalarından bir diğerine. Ailece sadece 2 dakikanızı ayırarak bu basit nefes egzersizini yapabilirsiniz. Bu tekniğin arkasındaki bilim de çok basit aslında. Beynimizin o duygusal alarm merkezi olan amigdalayı sakinleştiriyor. Yani ne yapıyor? Beynimizin o duygusal alarm düğmesini kapatıyor resmen. Stresli bir anın ardından veya odaklanma gerektiren bir işe başlamadan önce yapıldığında öğrenmeye alan açan, berrak ve sakin bir zihin durumu yaratıyor.
Ve şimdi ikinci haftaya, yani kelimelerin sihirli dünyasına geçiyoruz. Bu hafta bir ebeveynden çok bir koç gibi konuşmayı, yani o meşhur koçluk dilini kullanmayı öğreneceğiz. Çünkü kurduğumuz cümleler, inanın bana, çocuğumuzun zihniyetini, özgüvenini ve motivasyonunu doğrudan şekillendiren en güçlü araçlarımız.
Bu tabloya bir bakın. Küçük bir kelime değişikliğinin yarattığı o devasa farkı görebiliyor musunuz? Sol taraftaki ifadeler yargılıyor, etiketliyor ve kapıyı kapatıyor. Sağdaki büyüme odaklı ifadelerse merak uyandırıyor, bir olasılık kapısı aralıyor. Özellikle o henüz kelimesinin sihrine dikkat ettiniz mi? O kelime tek başına her şeyin hala mümkün olduğunu fısıldıyor. İşte size her akşam uygulayabileceğiniz inanılmaz güçlü ama bir o kadar da basit 5 dakikalık bir koçluk pratiği. Buradaki en kritik nokta ne biliyor musunuz? Sizin rolünüz çözüm bulmak değil, akıl vermek değil, sadece ve sadece yargılamadan dinleyerek güvenli bir alan yaratmak. Bu basit sorularla öğrenme sorumluluğunu nazikçe ve destekleyici bir şekilde öğrenciye geri vermiş oluyorsunuz. Bu, özerklik duygusunu besleyen saf bir koçluk yaklaşımıdır.
Ve geldik son haftamıza. İlk 2 haftada kazandığımız o farkındalık ve koçluk dili becerilerini artık sürdürülebilir aile sistemlerine, yani kalıcı rutinlere dönüştürme zamanı. Çünkü hepimiz biliyoruz ki gerçek değişim ancak kalıcı alışkanlıklarla mümkündür.
Bu noktada artık desteği böyle rastgele hadi yapalım demekten çıkarıp bilinçli, planlı ve sistematik bir hale getiriyoruz. Bu gördüğünüz dört başlık altında ailenizin dinamiklerine özel bir destek planı oluşturun. Her bir başlığın altına sizin için anlamlı olan somut eylemler yazın. İşte bu strateji, soyut iyi niyetleri elle tutulur adımlara dönüştürmenin en etkili yolu.
Sadece 10 dakika. Bu, üçüncü haftanın en güçlü ritüellerinden birinin süresi. Sessiz 10 dakika ritüeli. Hayal edin, her akşam ailedeki herkes aynı anda 10 dakika boyunca sessizce bir aktivite yapıyor. Biri kitap okuyor, diğeri bir şeyler çiziyor, bir başkası belki sadece yazıyor. Bu ortak deneyim, modern dünyanın en çok zayıflayan becerilerinden biri olan odaklanma süresini, yani konsantrasyon kasını güçlendirir. Yani bu basit bir sessizlik anı değil, paylaşılan bir zihinsel antrenmandır.
Evet, 3 haftalık yolculuğumuzun sonuna yaklaşırken şunu çok net görüyoruz, değil mi? Bu set size sadece şunu yap, bunu yapma diyen bir görev listesi vermiyor. Bu öğrenmeye, iletişime ve aile içi ilişkilere dair bütünsel, tam bir yaklaşım sunuyor. Bu bir bakış açısı değişimi.
İşte bütün bu detaylı analizin özeti ve kalıcı dönüşümün formülü tam olarak bu dört adımda gizli. Önce mevcut durumu analiz ettik, sonra iletişim dilimizi bir koç gibi dönüştürdük, bunu sürdürülebilir sistemlere ve alışkanlıklara bağladık ve en önemlisi öğrenmeyi bir görev olmaktan çıkarıp bir bağ kurma biçimi olarak yeniden çerçeveledik. Bu dört adımlık strateji, evdeki öğrenme iklimini kalıcı olarak iyileştirmenin anahtarıdır.
Ve son olarak sizi bu çok önemli soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Seçim sizin. Unutmayın, bu 3 haftalık setin sunduğu o güçlü araçlarla, o detaylı stratejilerle evinizi stresten arınmış, merakın ve keşfin teşvik edildiği bir öğrenme laboratuvarına dönüştürme gücü sizin elinizde.